Efendim şu karşıdaki kara kuru kavak sarardın da mı ey kara kuru kavak? Oo hay hak! Yar bana bir eğlence. Aman da yar bana bir eğlence, aman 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 da yar bana bir eğlence. Bana bak, al sana bakayım bir eğlence. Al sana bir bakayım bir eğlence. Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Amanın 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 yüzüm gözüm, ağzım burnum keman kaşım, yere döküldü bir kase aşım. Efendim sözün kısası perişanım yahu. Bu hacivat bana doğduğum yere terk ettirecek. Yahu gece gündüz, yaz kış, gelecek zaman, geçmiş zaman, başımı sağa çevirsem o, sola çevirsem o. Zevk düşkünü ne olacak? Evet evet, ben yol hazırlıklarına başlayayım, buraları terk edeyim. Adam beni senelerdir esir etti canım. Gelip maksadını açıkça anlatmaz. Onu da anlatsa yüreğim gam yemeyecek. Onu da yapmaz. Avazı çıktığı kadar bağırır. Zaten parasızlıktan canıma yetti. Ben burada demir almış, orta direği yıkık, yelkenli gibi rüzgar beklerken antika adamın boyuna bozgunluğa uğrayıp duruyorum canım. Yok böyle olmaz. Bir dahaki sefere mutlaka bir taktik ile kafasına su dolu bir kova geçirmeliyim. Aman Karagöz'üm, her huyun bir tarafa, o serkeşhane hareketin yok mu? Adeta beni çileden çıkarıyor. Bana bak Hacı Cavcav, yani <laughs> darılma ama bugünlerde hava seni fena çarpmış. Sırma kaşhane hareketimde ne oluyor canım? Bunlar laf mı? Ayağını öpeyim. Görür müsün bir kere? Ben ne diyorum, tamburam ne diyor? Be hey ahmak, sana söz kâr etmez. Nasihat alan adamlardan değilsin. Bana bak, veresiye verseler alacağım ama peşin para ile olduğu için alamıyorum. Efendim anlamaktan bir haber palamut ağacı. Yahu bu nasihatler parayla pulla alınmaz. Nasihat almak gerek kendinden büyüğünün gerek aklı başında olanların söylediği doğru sözlerdir. Onları tutmak demektir. Ya Karagöz'üm, bana bak, Allah'tan sen nasihat tutmuşsun. Tutmasaydın kim bilir nasıl adam olurdun. Ne zannettin? Büyüklerin nasihatlarıyla yetişmiş olan adam her yerde itibar görür. Sen de benim gibi nasihatlarımı dinlersen o zaman insanlık, adam olmak demek ne demek anlarsın.
Bana bak, sen benim nasihatlarımı dinle dedin de ben dinlemedim mi? E demek nasihatlarımı dinleyeceksin. E madem bana faydası olacak elbette dinlerim canım. E Karagöz'üm, nasihat dinleyen ve uygulayan için çok önemlidir. Bari sen bana söylenen nasihatlara uydun mu? Ne demek efendim? Peder merhum vaktiyle bana 3 nasihatli, hala onlarla geçiniyorum. <laughs> Ne hala şey ya, ne sermaye lazım, ne çalışmak. 3 nasihatla 50 sene, vay canına ya. <laughs> Hayır birader, yani bu sözleri özenle dinlersen her zaman karlı çıkarsın. Demek bu nasihatler bu kadar karlı ha. Ama ne diyorsun? Eğer bir adam bu nasihatları hakkıyla dinlerse her biri birer mücevher. Bana bak, her biri mücevher ise bir pis boğazı, yani 3 mücverle adam akıllı nasıl doyurursun yahu? Sen 3 mücverle 50 sene nasıl geçirdin? Aman Karagöz'üm, mücver köfte değil. Nasıl anlatayım? Her biri birer pırlanta, yani giramı bahadürrü kıymetdar. Ha, anladım ya. <laughs> Neyse sonra. Efendim babam ölüm döşeğinde beni yanına çağırdı. Çağırıp yanına oturmamı emretti. Galata'ya mı gitti? Mutlaka işkembe çorbası içmeye gitmiştir. Galiba o da senin gibi boğazına biraz düşkün. Elinin körü. Yani yanına oturmamı emretti. Ah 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 ah. Ey benim sebebi hayatım babacığım. Ne istiyorsun diye hatırını sormaya başladım. Oh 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 maşallah. Sonra? Ah Karagöz ah, ah Karagöz ah, bilmezsin. Baba acısı insanın yüreğinden hiçbir vakit çıkmıyor. <laughs> Öyledir Hacivat yahu. Benim başıma gelmedi ama senin gibi babası ölen çok tanıdığım var benim yahu. Efendim neyse, sen başını eğ de aldım kabul ettim de. Çünkü sana ben nasihat vereceğim. Bana bak Hacivat, böyle nasihat dinlenir miymiş? İlk defa duyuyorum. E canım sen eğ başını, aldım kabul ettim de. E bak bu işte bir aldatmaca varsa bak cayarım hemen sonra. E aldım kabul ettim bakayım. Ver bakayım nasihatları. Ah birader ah, nasıl anlatayım? Peder beni yanına çağırıp sevgili evladım otur yanıma dedi. E bana bak Hacivat, oturdun mu yoksa hala ayakta mısın? Efendim dinle kardeşim dinle. Ah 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 ey benim ciğerparem. Şimdiye kadar bana etmiş olduğun riayet ve hizmetten memnunum. Terbiyende asla kusur görmedim. Yalnız bugüne kadar sana nasihata dair bir şey söylemedim. Ah babacım ah, ah babacım ah, yüreğim yanıyor yüreğim. Bana bak, yüreğin yanacaktı. Ne halt etmeye bu acıya uğramadan yüreğini sigorta ettirmedim bakayım. Efendim sen e başını e derken Karagöz. Ah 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 ah. Gene aklıma geldi babacığım. Ah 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 ah. Baba acısı zormuş efendim, zormuş, çok zor. Bana bak, galiba babanın acısı içine çökmüş. İyi ki benim babam küçükken gitmiş de <laughs> hatırıma gelmez.
Ah ah Karagöz'üm, ne söylüyorsun sen? Ayrılık içimden bir türlü çıkmıyor. Yahu çıkmıyorsa tut yakasından efendim dışarı çıkar fırlat. Ta Hoca Paşa yangınında ölen babaya hala ağlanmaz ya. Canım hem rica ederim kısa kes. Boynum ağrımaya başladı. Diz kapaklarım hapı yuttu. E canım sen başını bakayım. Dinle Karagöz dinle, nasihatlar uçuyor. Bana bak, ben dinliyorum da sen şu nasihatları kanadını falan kes. Babacığım vereceğim nasihatları çok dikkatle dinle dedi. Heh, öyle mi dedi? Evet efendim öyle dedi. Yani senin anlayacağın bu sözleri can kulağı ile dinle ki dedi. Karagöz sen eğ bakayım başını. Eğ bakayım, biraz daha eğ bakayım. Evet. Eğeyim bari yahu. Eğdik işte bakalım ne oldu? Hah, biraz daha eğeceğim, yeri öpeceğim neredeyse. Be hey cahil, bilgisiz, benimle eğleniyor musun? Vereceğim nasihatları aldım kabul et de bakayım. Heh, benim vefalı dostum diyeceğine bir takım terbiyesiz hareketler bana laf yetiştirmeler canım. Bana bak, az sadaka çok fukarayı def eder. Aldım kabul ettim, eksik olma kafadarım. Ah babacığım ah, ah babacığım ah, gidiyor. O senin güzelim, o nasihatların gidiyor. Şimdi bana bak, <laughs> senin babanın kemiğinden de başlayacağım artık yahu. Ben nasihattan vazgeçtim. Seni bencil seni. Demek sen nasihat kabul etmeyeceksin öyle mi? Sebebi? Bana bak baba, hala nasihat vereceksin. Lafa başlayalı 2 saati geçti. Nasihat vermeye beni gündelikçi mi tuttun yahu? Öyle telaş ile iş olmaz canım. Her şeyin bir sonuna bakmalı. Sen bakayım başını aldım kabul ettim de. <laughs> Ya öyle mi? Ya sabır, aldım kabul ettim. Ya sabır, ya sabır. Senin bana vereceğin baba nasihatıdır. Eksik olma Hacı Cavcav. Aldım kabul ettim. Ah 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 ah. Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Nasihatlar gidiyor, gidiyor, gidiyor. Yahu ya sabır. Ya kapağını aç ya taşıyacağım artık şimdi ha. Efendim, sözün kısası birader. Yanına oturduktan sonra bana hitaben. Bana bak, söze yeniden başlama. Bir anlam veremem. Tekrara gerek yok. Sen şu nasihatları söyle, nasihatları, nasihatları. E canım, sen de dinle. Ey benim kalbi temiz evladım. Benden sonra beni hayır ile yad etmelisin. Ah babacığım ah. Ah babacığım ah. Ah. Akrabalara itaatte kusur etmemelisin gibi asıl nasihatları söylemek için. Bana bak. Daha asıl nasihatler bitmedi mi yahu? Efendim telaş istemez. Asıl nasihatler şimdiden sonra gelecekler. <laughs> Yahu desene biz buraya birkaç aylığına kontratlıyız. Ben nöbetten çıktım. Sen yerime başka adam bul bakayım, kolayına bak.
Sen zaten insan değilsin ki faydayı zararı anlayasın değil mi efendim? Eksik olma birader. Teşekkür ederim diyeceğine kötü muamele he? Ey başını bakayım sen. Ey başını. Ey bakayım. Bana bak, dişlerime sıka sıka kan oturdu. Ya sabır ya selamet, ya sabır ya selamet. Eksik olma Hacivat. Aldım, kabul ettim. Efendim, peder küffara başladı. Peder küfüre mi başladı? <laughs> Ona da böyle uzun uzun anlattınsa şüphesiz küfre başlamıştır. Zira yavaş yavaş sıra bana geliyor. Efendim küfre değil acanım, söze başladı. Sen ey başını bakayım. Ah babacığım ah, ah babacığım ah. Gidiyor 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 gidiyor. O emsalsiz nasihatlar çirkefe düşüyor. Bana bak, seni şimdi delikli taşa tıkayacağım ben ha. Ha, aldım kabul ettim yahu, tamam eksik olma Hacı Cavcav. Bana bak yahu, senin bana vereceğin baba nasihatıdır. Aferin Karagöz. Lakin iyi gidiyor. <laughs> O nasihatlar, değerli nasihatlar uçuyor. Ah babacığım ah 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 babacığım, kaçıyor kaçıyor. Yahu bana bak, yapışın, önünü kesin, yakalayın, tutun. Canım eğleniyor musun benimle ahmak? Neyi tutuyorlarmış bakayım? Canım nasihatları. Belki üçü birden sıvışırsa birini olsun elde edelim bari yahu. Bana bak Karagöz, dikkatli dinle. Çünkü bu nasihatlar senin adam olmana sebep olacak. Dinlemekten çoktan vazgeçtim ya. Neyse ver bakalım. Ah kardeşim ah. Bunun kıymetini bir bilsen. Ah babacığım ah, ah babacığım işte gidiyor. O paha biçilmez nasihatlar. Ah ah, köpek ağzına kemik atar gibi gidiyor. Bana bak köpeğoğlu, hırlamamın vakti geldi ha, artık yeter. Vay kötü adam vay. Yüzüme gülüp elimi öpeceğin yerde hakarete cesaret ha. Yazıklar olsun sana. Ah babacığım ah ah ah. Ben bu kadar emek verdim. Ben günahtan korkarım. Elbette sözümü bitireceğim. Zira senin benim kardeşimden böyle daha ileri bir arkadaşımsın sen benim. Oh, anlaşıldı anlaşıldı. Demek zorluk ha. Demek mutlaka dinleyeceğiz ha. Hadi söyle bari de bakayım. Desene ben gene başımı eğeceğim ha. Elbette eğeceksin canım. Ne zannettin? Nasihatı dünyada sana kimse vermez. Bana bak, hadi bakalım. İşin artık kıvamı geçti. Hatta tencere sarmaya başladı ha. Ah birader ah. İşte uçtu. Birinci nasihat. Efendim, yayalık atlılıktan iyidir derlerse inanma. Demek geli değil bu nasihatler bulunmaz şey. Canım sen eğ bakayım başını. Eğ eğ. Efendim ikinci nasihat geliyor. Açlık tokluktan iyidir derlerse inanma. Ha, çoğu gitti azı kaldı. Ha gayret, nöbet bana geliyor. Çabuk ol. Efendim doğrudur bakayım. Yahu kımıldadığım yok. Efendim üçüncü nasihat. Fakirlik zenginlikten iyidir derlerse inanma. Ha, Hele ya Rabbi çok şükür bitti ha. Ah rahmetli peder ah. Nur içinde yatsın canım. Deh gidi deh deh. E başını bakayım Hacı Cavcav. Aman Karagöz'üm ne oldu? Bana bak ne olacak baba? <laughs> Baba ne olacak yahu? Ne olacağı var mı? Sana nasihat vereceğim. Nasihat nasihat. Rahmetli peder. E başını bakayım. E canım ne demek istiyorsun? Bana bak. Ha, hala anlayamadın mı? Nasihat vereceğim nasihat. Canım ben nasihat istemiyorum. Ben nasihatı babamdan aldım. Bana bak hatır için benim nasihatlarımı da dinleyeceksin. Zira sen güzellikle dinlemezsen ben sana zorla dinleteceğim. E bakayım başını. E bakayım başını. Ha. Ah rahmetli pederim ah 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 ah. Ah rahmetli pederim ah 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 ah. Bir gün beni yanına çağırdı. Ah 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 ah. Kusura bakma ayağını öpeyim. Ah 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 ah. Bir gün beni yanına çağırıp dedi ki ah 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 ah. Dedi ki bir gün beni yanına çağırıp bak bak bak. Ah, ah. Yani sana nasihat vereceğim dedi değil mi? Yo telaş istemez. Her şey sırayla dedi ki bana. Ha. Al bakayım. Canım ne dedi? Bana bak Allah'ını seversen biçimli dur. Al bakayım. Canım aceleden hoşlanmam. Rica ederim kusura bakma. Ah rahmetli pederim ah ah ah. Birinci nasihat al bakayım. Bekarlık evlilikten iyidir derlerse inanma. E canım bu nasıl nasihat? Bana bak ha, dur, dur, dur telaş etme. İkinci nasihat geliyor ha. Tereyağından kuyruk yağı iyidir derlerse inanma. Efendim bunu kim bilmez rica ederim. Bana bak acele etme, nasihat bitmeden şuradan şuraya kımıldayamazsın. Bakayım başını bakayım. Ayağını öpeyim bakayım. Hacivat heh, öp bakayım. Heh. Hacivat nasihat vereceğim derse sakın inanma. Seni gidi mum bacaklı seni. Seni gidi mum bacaklı seni. Bana nasihat verecekmiş ha. Seni gidi seni, seni enayi yerine koyup döveceğim desene. Heh, ben de iyi yaptım ama şimdi çekileyim de evimde şöyle bir güzel dinleneyim bakayım. Ey Karagöz geçmiş ola. Bana bak sinsirini sansar boğa. Efendim çok şükür sağlığa. Hak bereket versin kağıthanede biten sazlığa. Yıktın perdeyi eyledin viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen. Şikeste beste mazur, her ne kadar sürçülisan ettikse affola. Öbür kasette yakan elime gel bak Hacı Cavcav, ben de sana neler yaparım.